Hiç düşündünüz mü? Ayaklarımızın altındaki o dünya, hani hep sessiz sandığımız, aslında bizimle konuşuyor. Kendi dili var. Hadi gelin bu bölümde o dili birlikte çözmeye çalışalım. Şimdi toprağı genelde ne olarak görürüz? Cansız bir şey değil mi? Yani ne bileyim bağırmaz, şikayet etmez, öylece durur, sabırla bekler. Ama işte o sessizlik onun hiçbir şey anlatmadığı anlamına gelmiyor. Tam tersi. Ve kilit nokta da tam olarak bu zaten. Toprak aslında durmadan sürekli bizimle konuşuyor. Problem bizde. Biz onun dilini anlamayı unuttuk, o kadar. Oysa o dil her yerde. Yüzeydeki o çatlaklarda, toprağın renginde, kokusunda, hatta bazen o derin sessizliğinde bile gizli. Peki madem öyle, artık bu kadim dili yeniden öğrenmenin zamanı gelmedi mi? Gelin bakalım, toprak bize ne gibi sinyaller gönderiyor, biz bu sinyalleri nasıl okuyabiliriz, adım adım keşfedelim. Toprağın bizimle kurduğu ilk diyalog gözümüzle gördüklerimizle başlıyor. Hani o çoğu zaman aman ne olacak ki deyip geçtiğimiz, önemsemediğimiz işaretler var ya, işte onlar aslında çok ama çok şey anlatıyor. Şöyle bir düşünün. Bir tarlada ya da bahçede yürüyorsunuz ve yerler böyle yarık yarık çatlamış. Aklınıza ilk ne gelir? Ha, susamış toprak dersiniz değil mi? Klasik. Ama hikaye sadece susuzluktan ibaret değil. Çok daha derinde başka bir mesaj var. Ve işin ilginç yanı da burada başlıyor zaten. Bu çatlaklar bize sadece ben kurudum demiyor. Çok daha önemli bir şey söylüyor. Diyor ki, benim içimdeki organik madde tükendi, yapım bozuldu. Yani adeta toprağın iskeleti çökmüş durumda. Mesele bu kadar ciddi. Yani toprak bize aslında şunu fısıldıyor, bana su veriyorsun evet ama ben onu tutamıyorum ki. Asıl ihtiyacı olan şey su değil, suyu tutabilecek, onu köklere ulaştırabilecek o sağlıklı yapı. O yapı olmadan verdiğiniz suyun çoğu boşa gidiyor. Peki, madalyonun diğer yüzüne bakalım, tam tersi bir durum. Hani o ayağınıza çizmenize yapışan, tarım aletlerinizi sıvayan vıcık vıcık bir çamur düşünün, ne dersiniz buna? E çok sulanmış işte mi dersiniz? İşte orada da yanılıyoruz. Asıl mesele suyun fazlalığı değil, oksijenin eksikliği. Toprak o kadar sıkışmış, o kadar betonlaşmış ki içindeki hava boşlukları falan kalmamış. Ve bitki kökleri kelimenin tam anlamıyla boğuluyor. Evet, yanlış duymadınız, boğuluyor. İşte o çamur, toprağın sessiz çığlığı. Bize diyor ki, beni o kadar sıkıştırdın ki artık nefes alamıyorum. Bu durum suyun çok olmasından ziyade toprağın bir yaşam alanı olma özelliğini, yani canlılığını yitirdiğinin en net göstergesi.
Şimdi gelin biraz daha derine inelim. Yüzeyden baktık, şimdi de toprağın içindeki yaşama kulak verelim. Çünkü unutmayın, toprak dediğimiz şey sadece taş, kum, mineral yığını değil. O, kendi içinde yaşayan, nefes alan, devasa bir ekosistem. Solucanlar nerede? O muazzam miselyum ağları, yani mantar ağları hani? Faydalı böcekler, bunların hepsi toprağın görünmez işçileri. Eğer bu ekip ortada yoksa, toprak artık verimli bir fabrika gibi çalışmıyor demektir. Sadece cansız bir depoya dönüşmüştür. Peki bu işçiler neden gitmiş? Cevabı çok basit aslında. Beslenecek bir şey kalmamış. Besin kaynakları, yani organik madde tükenmiş. Toprak bize adeta şöyle diyor. İşçilerim gitti çünkü onlara verecek yemeğim kalmadı. Şimdi gelelim toprağı anlamanın belki de en samimi, en içten yoluna, duyularımıza. Ona dokunmak, onu koklamak, evet hatta dinlemek, bu bilirsiniz o eski tecrübeli çiftçilerin kullandığı bir dildir. İnanın bana en hassas ölçüm aletlerimden bile daha doğru sonuçlar verir. Şöyle bir anlığına gözlerinizi kapatın ve yağmurdan sonra bir orman zeminini düşünün. O burnunuza gelen zengin, topraksı, canlı bir koku vardır ya. Ha, işte o koku toprağın sağlıklı olduğunun imzasıdır. O koku toprağın içindeki milyarlarca canlının hep bir ağızdan söylediği bir şarkı gibidir. Eğer bir topraktan o karakteristik kokuyu alamıyorsanız bu basit bir koku kaybı değil, çok daha fazlası. Bu, toprağın biyolojik hafızasını, yani kimliğini yitirdiğinin, içindeki o muhteşem yaşam döngüsünün kırıldığının en net işareti. Peki tamam, bütün bu sinyalleri okuduk, anladık, toprak bize dertlerini anlattı. Şimdi ne yapacağız? İşte burada anahtar kelime tamir etmek değil. Çünkü toprak bir makine değil. Anahtar kelime denge. Toprağın kaybettiği o doğal dengeyi ona geri vermemiz gerekiyor. Toprağı yeniden konuşturmanın, o dengeyi kurmanın yolu da aslında bu basit ilkelerden geçiyor. Mesela toprağı asla çıplak bırakmamak, aşırı sürmekten, işlemden kaçınmak, içinde her zaman canlı kökler bulundurmak. Bunların hepsi toprağın o muazzam kendi kendini iyileştirme gücünü tekrar harekete geçirmenin anahtarları. Ve listenin sonuna dikkat ettiniz mi? En önemli madde, her şeyin başladığı yere geri dönüyoruz. Dinlemek. Aslında bu, modern tarımın ne yazık ki sık sık unuttuğu kadim bir bilgelik. Bakın, toprakla savaşan eninde sonunda kaybeder. Ama onunla uyum içinde bir ortak gibi çalışan kazanır. Bütün sır fethetmeye çalışmakta değil, uyum sağlamakta gizli. Yavaş yavaş sona gelirken en başa, o temel mesaja dönelim mi? Toprağın sesi aslında hiç kesilmedi. Sadece biz gürültüden onu duyamaz hale geldik, duymayı bıraktık. O hala sabırla konuşmaya devam ediyor. Peki, aklınıza şu soru gelebilir, hatta hepimizin aklına geliyor. Toprak hatalarımız için bizi cezalandırıyor mu? Yani yaşadığımız bu kuraklıklar, verim düşüşleri, bunlar toprağın bize kestiği bir fatura mı?
İşte cevabı en can alıcı noktada gizli. Hayır, toprak intikam almaz, onun doğasında kin tutmak, intikam almak yoktur. Ama kayıt tutar. Evet, her şeyi ama her şeyi bir bir kaydeder. Unutmamamız gereken şey şu, toprakla ilişkimiz tek seferlik bir alışveriş değil, sürekli devam eden bir sohbet, bir diyalog. Biz ona ne verirsek o da onu büyütüp bize geri veriyor. İyilik verirseniz iyilik, ihmal verirseniz ihmalin sonuçları. Bu yüzden bir dahaki sefere ayağınız toprağa değdiğinde sadece bir an durun ve dinleyin. Çünkü emin olun o size geleceğin hikayesini fısıldıyor.
Çiftçibilir nokta com, çiftçilerin buluşma noktası.